Akrep Burcu yirmi dört otuz Haziran Haftalık Burç Yorumu. Sevgili akrepler, yükselen akrep, ay burcu akrep olanlar. Bu hafta iş dünyanızı derinden sarsacak etkiler altında olacaksınız. Vedik astrolojiye göre yirmi sekiz Haziran'daki yeni ay Amavasya sizin sekizinci evinizde gerçekleşiyor. Bu ev ölüm, yaşam döngüsü, gizli bilgiler, dönüşüm, ortak para, miras, cinsellik ve derin sezgiler arasında temsil edecek. Bu da demek oluyor ki büyük bir yeniden doğum kapıda olacak. Aşk ve ilişkiler, aşk hayatınızda tutku, sezgi ve gizem yoğun olacak. Bekar akrepler spiritüel ya da geçmiş yaşam bağı olan biriyle karşılaşabilir. İlişkisi olanlar cinsel enerji, duygusal derinlik ve kıskançlık duyguları yükselebilir.